Herkese selam dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Günlük combo kartları açıklandı arkadaşlar. Günlük combo kartlarını sizlerle hemen paylaşacağım. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Videomu izleyen birçok kişi kanalıma abone olmuyor arkadaşlar. Bu işlem tamamsa hızlıca videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bugün 3 kartımız da PRM Team sekmesinde arkadaşlar. Bir ilk kartı bu arkadaşlar. Influencers diye. İlk kartımızı alalım. Güzel. Günün ikinci kartına geçelim. Günün ikinci kartı da bu arkadaşlar. Compliance Officer diye. İkinci kartımızı da alalım. İkinci kartımızı da aldık. İyi iyi, bugünkü kartlar fazla coin harcamıyoruz gibi. Günün üçüncü ve son kartına geçelim hemen. Hani evet. Günün üçüncü ve son kartı da bu arkadaşlar. Anti-Hacking Shield diye. Son kartımızı da alalım. Evet arkadaşlar, günlük kombomuzu tamamladık. Videomuzu bitirmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Günlük şifre ve günlük ödüller için takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.